Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi Hacı Murat aracımız karşımızda. Bunu yeni aldık koleksiyonumuza. Evet arkadaşlar, bunu dizdim arkadaşlar, orijinalde. Biraz jant koydum, helaları koydum, hemen anteni koydum. Şurada şöyle, ben niye böyle gösteriyorum? Şöyle yapalım hemen. Şurayı görelim şöyle. Bir krom logomuzu koyduk. Etiket işi severiz. Antenimizi koyduk. Bir tane aynasını eksik ama bununla şey dedim. Sadece sağ aynayı koyayım. Aynayı da böyle görmüş olduğunuz gibi etiket aynası koydum. Bir tane koydum. Biri hani eskilerde sağ ayna olmazmış ya. Polis araçlarında olmuyordu herhalde o. Yani bir eski modası verdim. Silecekleri krom yaptık. Şöyle. Ön helalarımızı koyduk. Plakamızı da koyduk. Gayet de güzel oldu. Şöyle bir de döndürelim. Arkadan bakalım şöyle. Arkadan zaten araba çok dolu. O ben orijinalinde var arkadaşlar bu serilerin. Plastik RC model bu da. Şöyle boncuk gibi bir arabamız oldu. Şimdi bunu aldık arkadaşlar. Bunu daha dizeceğim yani. Bu yorumlara da yazın ne koyalım araca. Başka şöyle tekerini düzelim. Başka ne koyalım? İşte ön farları sarı yapmayı düşünüyorum. Aklımda bir o var. Yani siz de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Başka güzel olacak bir şeyler yazarsanız hoşumuza gider. Bir de mavi şahanemiz de burada. Doğanımız daha doğrusu. O da burada bekliyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Benim bu modelde beğenmediğim detaylar var. Mesela bu plastik model, zaten çok bir detay beklemiyorum ama detaylarını biz yapıyoruz. Şu sinyalleri plastik şey ek şeffaf turuncu olabilirdi. Ondan sonra işte şöyle arkaya geçelim. Şurada bir plakalık bölgesi var. Buna gerek kalmamış. Bu plakalık da değil aslında. Burada normalde serçelerin Hacı Muratların şeyi oluyor. Farı oluyor. Altta bir çakarlı bir far olur. Onu yapmaya çalışmışlar herhalde fabrika. Ama o da çok yakışmamış. Ben sökebilirim onu. Şöyle. Onun dışında araç çok güzel. Yani beğenmediğim bir tek o şey var. Neydi onun adı? Öndeki şu sinyallerin plastik olması. Onları da ben boyayacağım zaten. Turuncu yapacağım dediğim gibi daha yeni aldım modeli. Birkaç bir şey ekledim. Hemen videosunu çekeyim dedim. Kanalıma atayım dedim. Sizler de video izleyin diye. Mesela beğendiğim detaylar da şurada şey olması.
Çıtaların olması, bunu herkes düşünemez arkadaşlar. Bu modelde yapılmış. Gerçekten de güzel. Yani modelde olmasaydı ben kendim yapacaktım. Çünkü arabayı bayağı bir gösteriyor. Kordonun hatlarını falan. Yani araç böyle arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.